Değerli izleyicilerim, <clears throat> aziz kardeşlerim, bu programımızda bildiğiniz gibi yüce kitabımız, mübarek ve mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'i ayet ayet takip ediyoruz. Ve Yüce Rabbimizin vermiş olduğu mesajları anlamaya, algılamaya çalışıyoruz. Şu anda Hud suresinin altıncı, yedinci, sekizinci ayetleri üzerinde bulunuyoruz. Öncelikle ayetleri okuyacağım, arkasından anlamına geçeceğim inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ min dâbbetin fil ardı illâ alallâhi rizkuhâ ve ya'lemu mustakarraha ve mustevda'aha kullun fî kitâbin mübîn. Ve huvellezî halakas semâvâti vel arda fî sitteti eyyâm ve kâne arşuhu alel mâ liyebluvekum eyyukum ahsenu amelâ. Ve leyin kulte innekum meb'ûthûne min ba'dil mevti leyekûlennellezîne keferû inne hâzâ in hâzâ illâ sihrun mübîn. Ve lein ahharnâ anhumul azâbe ilâ ummetin ma'dûde leyekulunne mâ yahbisu elâ yevme ye'tîhim leyse masrufan anhum ve hâke bihim mâ kânû bihi yestehzi'ûn. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah Hud suresinin bu ilk okuduğum altıncı ayet-i kerimesinde hayvanların rızıkları ile ilgili bir bilgi veriyor bizlere ve şöyle buyuruyor. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ. Yeryüzünde bulunan hiçbir canlı, evet yaşayan, hareket eden hiçbir canlı yoktur ki onun rızkı Allah'a ait olmasın. Demek ki evet, yeryüzünde, denizlerde bulunan bu kadar türlü türlü e, deniz ürünlerinin, deniz e, canlılarının olsun, karalarda bulunan bu kadar türde, bu kadar çeşitte kara e, hayvanları olsun, insanlar dahil değil mi? Tüm bu canlıların rızıklarını veren Allahu Teala. Evet, bize kalsa bir gün deryalarda bulunan hayvanların, balıkların rızıklarını nasıl verebiliriz? Allah her şeye kadir. Ve ya'lemu mustakarraha ve mustevda'aha. Ve o yeryüzünde bulunan bütün canlıların, bütün hayvanların efendim nerede yaşadıklarını, Ya da dünyaya gelmezden önce ne zaman annesinin rahmine düştüğünü ya da nerelerde yaşadıklarını bu varlıkların ve nerelerde öleceklerini tamamıyla Cenab-ı Allah bilmektedir. Küllün fî kitabın mübîn ve bütün bunlar Cenab-ı Allah katında apaçık bir kitapta mevcuttur. Evet, nasıl biz bütün bilgilerimizi bilgisayarda toplayabiliyorsak, istediğimiz bilgiye istediğimiz an ulaşabiliyorsak, la teşbih ve la misal, anlaşılsın diye söyledim. Demek ki Cenab-ı Allah'ın da öyle bir ilmi var, öyle bir ilmi ezelisi var ya da öyle bir levh-i mahfuzu var ki orada bütün bilgiler, bütün varlıkların bilgileri hepsi mevcuttur. Hepsi Cenab-ı Allah'a malumdur. Ve huvellezî halakes semâvâti vel arda fî sitteti eyyâm. O Allah öyle Allah'tır ki semalarda, evet yedi kat semada, yedi kat semayı ve yeryüzünü altı günde yaratmıştır. Altı günde. Demek ki semaların ve yeryüzünün yaratılma müddeti altı gündür diyor bu ayeti kerimede. Buradaki günden maksat değerli kardeşlerim, bizim dünya günümüz de olabilir. yirmi dört saatlik bir zamana bir gün diyorsak, efendim dünya günleri de murad edilmiş olabilir. Allah katındaki bir gün de murad edilmiş olur. Çünkü bir ayet-i kerimede Allah katında bir gün size göre elli bin yıldır buyruluyor. Veya bu bir zaman biriminden ibarettir. Buradaki günden maksat bir deviri ifade eder diye efendim müfessirlerimizce e, izah edilmektedir. İşin gerçek yüzünü ve muradını şüphesiz en iyi Cenab-ı Allah bilir. Ve kâne arşu alel mâ. Ve Cenab-ı Allah'ın arşı su üzerindeydi. Liyebluvekum eyyüküm ahsene amela. Evet, sizin e, sizin hanginiz çok daha güzel amel yapacak, onu tespit etsin, onu tescil etsin diye efendim e, Cenab-ı Allah bu alemleri ve bu yeryüzünü yaratmıştır. Buradan da anlaşılıyor ki e, semaların yaratılması, yeryüzünün yaratılması değerli kardeşlerim, bu nimetlerle donatılması insanoğlu içindir. Bütün semadaki yıldızlar, e, varlıklar olsun, yeryüzündeki tüm varlıklar olsun, önceden yaratılmış, daha sonra insan için hazırlanmış bir ev gibi, sonra da insan yaratılarak hadi bakalım bu evde, bu alemde yaşa denilmiştir. İnsanın yaşamasındaki, yaratılmasındaki maksat da Cenab-ı Allah'a bakalım hangisi daha iyi kul olabilecek, hangi insan daha güzel ameller, daha güzel hayırlar, ibadetler ortaya koyabilecek, bunun tespiti içindir diyor Yüce Rabbimiz. Evet, e, alem yaratıldığı zaman veya yaratılmadan önce Allah'ın arşı su üzerindedir diyor. Aynı zamanda su üzerindeydi buyruluyor. Bunun da e, hakiki manası nedir? Hakiki manası itibarıyla ancak Cenab-ı Allah bilmektedir. Demek ki alem yaratılmadan önce Cenab-ı Allah arşını yaratmış, efendim suyu yaratmış veya suya hakim olmuş, suya hükmetmiştir şeklinde de anlayabiliyoruz. Veya henüz insanlar yaratılmadan önce su vardı, Allah suyu yaratmıştı ve insanları da, bütün canlıları da zaten bir ayet-i kerimesinde ve cealna minel ma'i kulli şeyin hayy diye buyurur. Biz bütün canlıları sudan yarattık buyurmakta, belki ona ayet işaret etmiş olabilir. Ve leyin kulte innekum meb'usuna min ba'dil mevt leyekulennellezine keferu in hâzâ illâ sihrun mubin. Resulüm, yemin olsun ki şayet sen onlara muhakkak siz öldükten sonra diriltileceksiniz desen, bu ilahi gerçeği duyursan, kafirler elbette gerçekten bu apaçık bir büyüden başka bir şey değildir diyeceklerdir. Evet. Sevgili Peygamberimiz Allah'ın emriyle öldükten sonra dirilme olacaktır, buna inanın dediğinde kafirler bunu, bunu bir sihir olarak algılıyorlar. Böyle bir şeyin mümkün olmayacağını söylüyorlardı. Oysa bu alem yok iken var kılındıysa, mesela bendeniz e, altmış yaşında isem yetmiş sene önce neredeydim? Yoktum. Yok iken var edilmişsem, bir ömür yaşadıktan sonra öldürülmüşsem, ecelimle ölmüşsem, yeniden diriltilmem benim İlk yaratılmamdan daha mı zordur? Madem Allah yok iken yaratmıştır, yarattıktan sonra ölümü mütakip kulunu yeniden diriltmeye elbette ki, elbette ki muktedirdir. Doktorlar da bunun için çalışıyorlar. Ellerinden gelse kimseyi öldürmeyecekler. Her derde çare bulacaklar. Ama güçleri yetmiyor, ilimleri yetmiyor. Ama Allah'ın gücü de yeter, ilmi de yeter değerli kardeşlerim. Evet, son ayeti okuyalım. Veleyin akharna anhumul azabe ila ummetin ma'dude mealen vereyim. Eğer onların azabını belirli bir zamana kadar geciktirecek olursak, yani kafirlere vaat edilen azabı hemen vermeyip biraz tecil edecek olursak, onlar elbette sana derler ki azabı alıkoyan nedir? Hani bize iman etmediğimiz takdirde azap gelecek deyip duruyorsun, hani niye gelmiyor derler. Haberiniz olsun ki onlara azap geldiği zaman asla geri dönmez. Onların alaya aldıkları azap kendilerini çepeçevre kuşatacaktır. Evet, ne var ki her şey Allah katında bir zamana bağlanmıştır. Zamanı gelmeden ölüm de olmaz. Allah'ın vaat ettiği azap da tahakkuk etmez. Allah hepimizi doğru yolunda yürüyen kullarından eylesin. Allah'ın selam ve rahmeti üzerinize olsun değerli kardeşlerim. Hoşça kalın.